Yükselen boğalar ve boğa burçlarını iki bin yirmi dört yılında neler bekliyor? Şimdi esasında zor dönemlerden geçtiniz. Bir yandan özellikle de ilişkiler anlamında ya da hayatınızdaki önemli ana konular üzerinden sıkıntılı bir dönemden geçtiniz ama bir yandan da korunmanız yüksek. Yani diğer sabit burçlara nazaran baktığımızda çok yüksek korunmanız var. Daha böyle olumsuz bir takım şeylerden, hayatınızdaki bir takım böyle bir zorluklardan, problemlerden sanki bir el böyle arka planda sizi koruyor gibi düşünebiliriz. O yüzden çok da olumsuz atlatmamış olabilirsiniz. Bir yandan koç terazi tutulmaları iki bin yirmi dört genelinde devam ediyor olacak. O yüzden de sağlığa çok dikkat etmeniz gerekiyor. Sağlık alanınız çok etkileniyor olacak. Burada da ne zaman, özellikle de yirmi beş Mart'ta bir ay tutulmamız gerçekleşiyor. Bu böyle sağlık olarak sizi biraz zorlayabilir. Özellikle de akut hastalıklar anlamında dikkat edilmesi gereken bir süreç. Burada ne olabilir? Bel bölgesi, böbrekler, venüsyen bir takım rahatsızlıklar, cinsel rahatsızlıklar, şekerle e, alakalı insülin direnci gibi hastalıkları getirebilir. sekiz Nisan'a da yine dikkat etmekte fayda var. Evet, kuzey düğüm tarafında ama böyle mental anlamda bir yorgunluk getirebilir size. Bir diğeri ne zaman? iki Ekim'de yine bir e, tutulmamız gerçekleşiyor. Bu tutulmada yine sağlık alanlarınızı etkiliyor olacak. Aslında şöyle ki iş güç anlamında bir takım yeni girişimler, bir takım yeni başlangıçlar olabilir. Ha beklentiniz o değildir, beklentinizin altında olur. Ama yine de bu anlamda iş ve girişimler açısından daha destekleyici ama sağlık olarak biraz yorucu olacak gibi gözüküyor. Bunun dışında dikkat çekici bir takım tarihlerden bahsetmek istiyorum. Dikkat edilmesi gereken tarihler yirmi beş Ocak, on Şubat. Bu tarihler biraz zorlandığınız, bir takım böyle problemlerle karşı karşıya kaldığınız ikilemler olabilir. Hayatınızın ana akslarında yorulmalar olabilir. Bu açıdan yine dört Ağustos, on dokuz Ağustos tarihleri de dikkat çekici. Hani evle iş arasında kalabilirsiniz, aileyle kariyer arasında kalabilirsiniz, anne baba arasında kalma gibi şeyler de söz konusu olabilir bu tarihlerde özellikle de. Bunun dışında yirmi dört Nisan tarihi ve bunun dışında başka ne var? bir Kasım tarihi de dikkat çekici. Şimdi yirmi dört Nisan'da özellikle de ilişkilerde böyle bir şeylerde sonlanma, bir şeylerin sonuna gelme, bir farkındalığa ulaşma açısından önemli süreçler. sekiz Mayıs var. sekiz Mayıs yine kendinizle alakalı artık bir kararlar verip bir takım başlangıçlar yapabileceğiniz, zaten hani tutulmalar da gerçekleşmiş olacak. Onun arkasından gelen bir süreç. Artık bu böyle oluyor falan deyip kendinizle ilgili önemli kararlar verebilirsiniz bu e, Yeni ay süreciyle beraber. Bunun dışında ne zaman var? Bir de on altı Kasım tarihi var. Burada da şimdi yaklaşık olarak sekiz Mayıs civarında kendinizle ilgili vermiş olduğunuz kararların, aşama kaydetmek istediğiniz her neyse bunların sonuçlarını göreceğiniz zaman ne zaman? on altı Kasım. Yani bu süreçte kendinizle ilgili bir, bir şeyleri büyütme devresine giriş yapıyor olacaksınız. Bunun dışında neler var? Jüpiter bir kere Mayıs'ın yirmi altısına kadar sizin burcunuzda seyrini sürdürüyor olacak. Şimdi diyeceksiniz ki hani Jüpiter bize güzellik getirecekti. Şöyle ki evet, bir yandan Jüpiter Boğa burcuna giriş yaptı, sizin burcunuza giriş yaptı ama yaz dönemi boyunca da Venüs retrosu vardı. Yani yönetici gezegeniniz retrodaydı. Dolayısıyla ne olduğunu anlayamamış olabilirsiniz. Bir takım problemlerle karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Bazı fırsatları görememiş olabilirsiniz. Şimdi otuz bir Aralık itibariyle artık Jüpiter de düze dönüyor. Jüpiter retrosu da vardı yılın sonuna kadar. Dolayısıyla hemen bir Ocak itibariyle bir takım şanslar, fırsatlar karşınıza gelebilir ve bu şansları, fırsatları yirmi altı Mayıs'a kadar çok iyi bir şekilde değerlendirmeniz gerekiyor. Bunlar böyle on iki yılda bir karşınıza gelebilecek bir takım fırsatlar. Kendinizle ilgili büyütmek istediğiniz her ne varsa bunları büyütebilirsiniz. İşin içerisinde hayalleriniz, umutlarınız olabilir. Finansal bir takım konular söz konusu olabilir. Aynı zamanda e, neyle alakalı böyle e, bir takım e, yapılandırmak istediğiniz e, bir şeyler vardır, bir takım iş konuları vardır, düzeltmek istediğiniz temalar vardır. Bunları düzeltmek, yapılandırmak açısından da yine e, güzel, verimli süreçler olacak gibi gözüküyor. Çok iyi değerlendirmesi gerekiyor. Hem finansal konularla alakalı hem de böyle hayallerinizde, umutlarınızla ilgili bir şekilde. Bu ne zamana kadar? Tekrar söylüyorum, Mayıs'ın sonuna kadar. Yani Haziran itibariyle artık bu şanslar, fırsatlar değişiklik gösteriyor olacak. Nereye doğru kayıyor? Daha finansal konulara doğru kayıyor. Yani iki bin yirmi dördün ilk yarısında ortaklı gelirlere daha odaklıyken sonrasında kendi cebinize giren paraya odaklı olacaksınız. Gelirleriniz artabilir. Güzel haber ama tabii Jüpiter ikizler kalitesinde çok böyle tatlış bir e, pozisyon değil Jüpiter ikizlerde. Ama yine de gelirlerinizde bir artış söz konusu olabilir e, ya da beklediğiniz bir takım paralar vardır, onları elde edebilirsiniz. O şekilde e, güzel gelişmeler söz konusu olabilir. Bir yandan da şimdi Jüpiter boğadan geçerken üstünüzde bir atalet yaratmış olabilir. Kilo alımları söz konusu olabiliyor. Özellikle de Mayıs'ın sonuna kadarki süreçte kilonuza dikkat edin. Böyle bütün şansları, fırsatları üstünüzde, bedensel alanınızda toplamamaya çalışsanız daha güzel olacak. Bununla birlikte tutulmalar artık e, aks değiştiriyor olacak yıl sonu itibariyle. Yani Eylül ayında bunun ilkini yaşayacağız. on sekiz Eylül'de Balık burcunda bir ay tutulmamız gerçekleşiyor olacak. Bu da sizin için sosyal çevre alanında işte bir takım arkadaşlıklar olabilir, e, sosyal çevre gruplardır, kulüplerdir, derneklerdir.
Burada bir takım devirler kapanıp yeni bir takım başlangıçlar söz konusu olabilir. Aslında bu alandan yana şanslı olacaksınız. Ama e, o şansınızı değerlendirmek adına belki de bir şeyleri sonlandırmanız gerekecek. Bir takım arkadaşlıkların sonuna gelebilirsiniz. Bununla birlikte Plüto artık Kova burcuna resmi olarak geçiş yapıyor. Yani yılın sonu itibariyle bir daha girmemek üzere e, komple Oğlak burcundan çıkış yapacak. Yani sadece Oğlak burcunun son derecesine bir giriş yapacak yılın sonuna doğru. Oradan da sonra çıkış yapacak. Komple Kova burcuna giriyor. Ve dolayısıyla hayatınızda kariyerle ilgili, işinizle, gücünüzle, belki annenizle alakalı mevzularda çok önemli bir dönüşüm sürecine giriş yapıyorsunuz. Toplum önünde görünen yüzünüz, dışarıya yansıttığınız yüzünüz, burada çok büyük değişiklikler söz konusu oluyor. Bir yandan belki kariyerle ilgili, işle ilgili bir takım güç savaşları içerisine de girebilirsiniz. Bir takım zorlanmalar, krizler, mücadele gerektiren konular olabilir. Kişisel olarak çok tatlı tatlı mı geçecek? Maalesef ki özellikle de çok gezegeniniz varsa sabit burçlarda o kadar tatlı bir geçişten bahsedemiyorum. Ama yine de ne olursa olsun buradaki sorumluluklarınızı hani doğru bir şekilde yerine getirdiyseniz, o iki bin yirmiden beri süre gelen süreci çok doğru bir şekilde gerçekleştirdiyseniz biraz daha rahat bir şekilde e, atlatabilirsiniz gibi gözüküyor. Bunun dışında para konularından yana şanslı olacaksınız. Ne zaman? Yılın ikinci yarısından e, önümüzdeki sene yaklaşık yıl ortasına kadarki süreçte biraz daha şanslı olacaksınız. Beklediğiniz bir para varsa parasal anlamda güzel gelişmeler yakalayabilirsiniz. Kazançlarınızda ciddi anlamda bir artış söz konusu olabilir. Ama şunu da görüyorum. Şimdi Jüpiter ikizler biraz böyle savruk da bir enerji, biraz dağılgan da bir enerji. Dolayısıyla harcamalarınız çok lüzumsuz bir şekilde artabilir. Harcamalara karşı, gereksiz harcamalara karşı özellikle de dikkatli olmak daha olumlu olacak. Bu yılın esasında en şanslı burcu boğalar diyebiliriz çok net bir şekilde. Hem kendinizle alakalı konularda hem de finansal konularla ilgili esasında böyle bir şanstır, fırsattır, çok kolay kolay ele geçmeyen şanslar, fırsatlar olabilir. Bu şekilde mesela kendinizi ortaya koymak olabilir ya da böyle toplum önünde yaptığınız bir takım işler olup onlarla alakalı ön plana çıkmak olabilir. Çok böyle güzel bir süreç olacak ama tekrar tekrar söylüyorum, karbonhidrat alımına dikkat edelim, şeker tüketimine dikkat edelim. Bu açıdan kilo alımına yatkınlıklar, atalet olabilir, üstünüzde bir ağırlık olabilir. Hazirana kadarki süreçte bir ağırlık hissedebilirsiniz üstünüzde. Bunun dışında neler var? Maddi anlamda da böyle bir takım belki ticari mevzulardan, eğitimlerden, bilgi alışverişlerinden bir şeyleri büyütebilir. Oralardan maddi anlamda kazançlar elde edebilirsiniz. Şimdi Satürn halihazırda balıktaki seyrini sürdürüyor iki bin yirmi üç yılından beri. Şimdi biliyorsunuz Mart ayından beri orada ne yaptı? Sıfır dereceye kadar geri döndü ve tekrar ilerliyor olacak. Biz bunu daha net bir şekilde iki bin yirmi dört yılında hissediyor olacağız.
Sizin için de arkadaşlıklar, sosyal çevre, işte kulüplerdir, derneklerdir, bir takım gruplardır bu alanda seyrini sürdürüyor. Burada bir eliminasyon başlatabilir. Yani bir takım arkadaşlıklarınızla vedalaşabilirsiniz. Aynı zamanda bazılarıyla artık yolunuza devam etmek istemeyebilirsiniz. Karşınıza çıkan yeni bir takım arkadaşlık fırsatları da daha kalıcı olabilir. Öyle söyleyeyim. Belki biraz başta bir soğukluk hissedebilirsiniz. Çok kendinizi oraya aitmiş gibi hissetmeyebilirsiniz. Ama ne olursa olsun burada başlayan arkadaşlıklar çok daha derin, çok daha uzun vadeli, kalıcı arkadaşlıklar olabilir. O yüzden de daha kalıcıları için belki çok güvenmediğiniz kişileri elimine edebilirsiniz. Aynı zamanda e, hayalleriniz, umutlarınız her neyse bunları böyle sıfırdan yapılandırabileceğiniz bir süreç sizleri bekliyor olacak. E, dolayısıyla ne varsa kafanızda, umut ettiğiniz ne varsa belki onları bir revize etmeniz gerekecek. Belki onları daha sistemli bir şekilde yapılandırmanız gerekecek. Bu açıdan da size bir takım zorlukları, bir takım böyle bir uğraşları beraberinde getirebilir gibi gözüküyor.
Özetle.
Özetle sevgili boğalar, iki bin yirmi dört yılında çok şanslısınız. Kişisel olarak korumanız çok yüksek. Finansal açıdan da güzel bir yıl. Özellikle de yılın ikinci yarısı sizin için çok daha olumlu olacak. iki bin yirmi beşin neredeyse ilk yarısına kadarki süreçte kazançlarınızı çok iyi bir şekilde idare etmeniz gerekecek. Ancak neye dikkat edelim derseniz sağlığa çok dikkat etmeniz gerekiyor. Sağlığınıza, özellikle de böyle günlük koşturmacalar içerisinde kaybolmamaya çalışın ve bununla beraber çok büyük bir dönüşümün içerisine giriyorsunuz. Kariyerinizle, statünüzle, birlikteliklerinizle alakalı çok büyük dönüşümler sizi bekleyecek önümüzdeki süreçte. Almanız gereken sorumlulukları çok doğru bir şekilde almaya devam edin. Biraz kendi içinize dönüp bir takım çalışmaları projelendirmeniz gerekebilir. Bundan da kaçınmayın çok fazla. Yani e, aman işte günlük şunu da yapayım, bunu da yapayım gibi sorumluluklar altında ezilip aslında yapmanız gereken daha yaratıcı projeleri geri plana atmayın. Mental sağlığınızı da sağlam bir şekilde tutun. Kendi içinize dönme, manevi çalışmalar yapma, spiritüel çalışmalar yapma açısından çok şanslı olacaksınız yıl genelinde. E, ama sonrasında da arkadaşlıklardan yana böyle bir takım hayallerinizle, umutlarınızla alakalı konularda güzel bir döngü söz konusu olacak. Umarım ki güzel bir yıl olsun. Size şansları, fırsatları getirsin. Bu, mutlaka benim haftalık ve aylık videolarımı takip ederseniz daha böyle bütünsel bir bakış açısı yakalayabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.